Barış, sana bugün bir sürprizim var. Biliyor musun? Bak sana bir tane sürpriz getirdim. Gel buraya, yanıma gel.
Yumurta kafa.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Yumurta kafa biliyorum.
Gel yanıma gel. Ya, ama o da otur otur. Bak şimdi izle.
Biliyorum yumurta kafa.
Bak bu sürprizin içinde. Aa, dur bakalım kutumuza bakalım. Çok güzel bir sürpriz. Tamam mı? Ama önce izleyelim. Önce izleyelim. <gasps> Bak.
Yumurta kafa.
Önce bak bunu koy. Önce bunu koy. Ben sana anlatayım. Tamam mı? Anlatayım, sen de izle. Bu yumurta, bu yumurta kafa. Barış, sen yumurta yediğin zaman yumurta bu şekilde sana gülüyor. Gülümsüyor. Anladın mı? Kahvaltıda yumurta yersen sana bu şekilde gülümseyecek. Teşekkürler Barış diyecek. Bunu buraya koyduk.
Şimdi bunu.
<coughs> Bak, yumurta yemediğin zaman yumurta üzgün oluyor. Bak üzgün, gördün mü? Üzülmüş. Bana neden, Barış beni neden yemiyor diye üzülmüş. Ay yumurta kardeş, sakın üzülme, tamam mı? Bir dakika, şimdi diğer yumurtaya gelelim. Bir tane daha yumurta burada var. Bu yumurta da hafif hafif sırıtmış. Barış beni yer, belki de yemez. Arada kalmış. Yumurta kardeş, sen çok mu arada kaldın? Barış, sen yumurtalar yemiyor musun?
Evet.
Yumurta yiyor musun? Bak yumurtalara baksana. Ay şu suratlara bak Barış. Bak bak. Bak Barış, bak bak. Şuraya bak. Bak yumurtalara bak, gördün mü? Aa, yumurtalar üzgün. Bak, bak gülümseyen surat. Üzgün surat. Titreyen surat. Aa, bunlar çok güzelmiş. Barış, sen bu yumurtaları çok sevdin mi?
Ne?
Bana bakabilir misin? Onlar ne?
Onlar şey bilmiyorum, bir şey olabilir, yapışan şeyler.
Evet. Bakayım bakayım ne olabilir bunlar?
Yapışan şeyler.
Acaba bunlar ne? Aa, bunlar lastikle, küçücük lastikleri birleştirirken onunla ne yapıyoruz?
Yapışan şey. Oynuyor.
Ay o küçük lastikleri birleştirip kendine bileklik yapıyorsun, biliyor musun? Bunlar ablanın. Aa, bunların içinde ne işi var? Bu sürpriz yumurtalar. Aa, bizim evdeki sürpriz yumurtalar. Siz bunları nereden buldunuz? Barış, gördün mü? 3 tane mi var?
Dışarıda bu.
Her bir tanesinde bir tane mi? Allah Allah. Barış, bana bakabilir misin? Sen yumurta çok yiyor musun?
Evet.
Bak ama yumurtaları gördün mü?
Bu sevimli.
Yumurtaların içinde bir de araba da çıkıyordu, hatırladın mı? Yumurta kardeşler. Barış sizi çok seviyor biliyor musun? Ama sen öyle somurtma. Bak Barış seni çok seviyor. Tamam mı? Barış sen söylesene. Sevdiğini söylesene.
Anne yumurta yedim, bunu çıktı.
Öyle mi? O zaman bir tane kocaman yumurta yemişsin herhalde, değil mi?
Bir kapısı açılıyor.
Kapısı açılıyor mu? Aman Allah'ım. Çok güzelmiş ama bu da çok güzel ya. Bu ne biçim bir araba? Aa. Peki bu kutu ne? Bu kutu neyin nesi? İçinde hediye çıktı değil mi? İçinde sürpriz yumurta çıktı. Bizim sürpriz yumurtamız da böyle.
Abimin kalbi var.
Evet, bu kalp.
Ablamın kalbi. Ablamın kalbi.
Aa bak burada ne diyor? Mutlu yıllar. Aa.
Ablama mı diyor?
Yok hani yılbaşı gecesi oluyor ya.
Bana mı?
Evet yılbaşı. Sen yılbaşı gecesi doğdun. O senin doğum günün. Sana doğum günü hediyesi olarak geldi ya aşkım. Bu da senin yumurtaların. Barış bana bakabilir misin?
Ne?
O yumurtayı sen çok sevdin mi?
Evet.
Ama öyle yaparsan kırılır. Kırılmaz mı?
Yine de yumurtaları içinden çıkar mı?
Yumurta çıkar içinden. Sever misin yumurtayı?
Ne?
O zaman bir tane sana olsun. Öteki yumurtaları kime verelim?
Abime, ablama, babama.
Ama o kadar çok yok ki. 3 tane tek var. Sadece 3 tane var. Mesela bu çok üzgün surat. Üzülmüş. Hiç kimse onu yemez ki. Yumurta surat sen çok üzgünsün. Seni kimse yemez. Bak mesela bu gülümsüyor. Bunu herkes yemek ister, değil mi? Bak gülen yüz.
Evet.
Ha, peki bu niye böyle sırıtmış? Neden böyle gizli gizli gülüyorsun ya? Değil mi Barış?
Hayır, bu yaralanmıştı yumurta.
Yaralanmış. Neyse. Biz şimdi bu yumurtaları hepsini hapur hupur yiyelim mi?
Ne?
Hepsini hapur hupur hapur hupur yiyelim, tamam mı?
Bakıyorum, bakar mısın?
Kırıp bakalım mı? Ama burada kırarsak bakalım, bir kıralım. Bakalım kırılıyor mu? Aa, kırıldı. Ama dökülmüyor çünkü
Boş.
pişmiş.
Evet, boş boş.
<laughs> Bak, bak. Yumurta pişmiş. Aa, harika bir şey. Bak biz bunu pişirdik. O kabukları dökmüyoruz, tamam mı? Hatta bizim sultan papağanı bu yumurtayı çok sever. Kabuklarını aşırı sever, değil mi?
Bunu sen burada soysana.
Yumurta çıkmış.
Şunun üstünde. Bunun üzerinde soys.
Yumurta.
Efendim?
Yumurta.
Yumurta mı var içinde?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa! Ay ben bunları sürpriz yumurta sanmıştım Barış ya.
<laughs>
Bunlar sürpriz yumurta değil mi?
Evet.
Aa, içinde yumurta çıkmış. Yumurta kardeş. Kırıldı mı? Aç bakayım içinden ne çıkacak? Aç bakayım. Bak bunun üstünde açarsan daha iyi olur. Kabuklar dökülmesin, tamam mı? Bakayım. Aa, soyuluyor Barış bu. Bunlar soyuluyor mu?
Hı hı.
O zaman çocuklara ne diyeceksin?
Şöyle.
Herkes yumurta yesin, değil mi?
Evet.
Hadi burada herkese hoşça kal diyelim. Biz de yumurtalarımızı yiyelim.
Başka.
Ama bana bakmıyorsun.
Başka.
Hoşça kalın.